Deprem fırtınaları yaşadık adeta 6 Şubat depreminde. Bu deprem sonrasında 3 yıl geçti. Bize hangi ödevi verdi aslında depremler?
İlk önce sektör adına, meslektaşlarım adına ve federasyonumuz adına bizi burada ağırladığınız, misafir ettiğiniz için teşekkür ederim.
Rica ederiz.
Deprem, evet, deprem bize çok acı bir ders verdi. Bu geleceği belli miydi? Olacağı belli miydi? Bunların hepsi belliydi. Ülkemizin deprem bölgesinin üzerinde olduğu, birçok fay hattı olduğunu zaten biliyoruz. Birçok bilimsel çalışma var.
Evet, evet, evet.
Buradaki en büyük hatamız nedir? Kötü günleri çok çabuk unutuyoruz.
Aynen öyle.
Sallandığımız sarsıntının olduğu ilk gün hemen çare aramaya başlıyoruz. Kısa bir süre sonra belki ekonomik koşullardan, belki güncel yoğunluklardan bunları unutuyoruz. Bunları göz ardı etmeli miyiz? İşte göz ardı ettiğimiz durumda Maraş ve 11 ilimizde yaşadığımız üzücü olayları yaşama ihtimalimiz her an önümüze çıkacak.
99 yılında da yaşadık aynı acıyı.
Kesinlikle 2020'de yine İzmir'de yaşadık.
Evet, evet. Yaşadık. Evet. Ve Balıkesir Sındırgı depremleri.
Kesinlikle, kesinlikle.
Evet, evet. Yani burada bize bir ödev verdi aslında. Kentsel dönüşümle ilgili çok seri hareket etmemizi ortaya koydu. Peki depremler önlenemez Sayın Başkan. Yani bu tabii ki dünya var oldukça bu dünyanın kalp atışları olacak. Fay hatları hareketli zaten. Depremlerde can kaybı önlenebilir mi? Bunun çeşitli örnekleri dünyanın çeşitli ülkelerinde var.
Depremlerde can kaybı tabii ki önlenebilir. Zaten 2018 yılında çıkan en son yönetmeliğimizde depremlere karşı gerçekten dirençli binalar yapılmaya başlandı.
Evet.
2018 öncesi yine şeyle beraber, yapı denetim sistemiyle beraber zaten güvenli konutlarda oturmaya başlamıştık. Ama bu depremlerden sonra alınan derslerle buradaki güvenlik katsayıları çok daha iyi durumlara geldi.
Evet.
Önlenebilir mi? Tabii ki depremi önleyebilir, bilemeyiz ama can kaybını önleyebilir miyiz? Tabii ki yapacağımız imalatlarla can kaybını önleyebiliriz.
Evet. Yani burada depreme dayanıklı konutlar yapılabilir. Japonya'ya baktığımız zaman Japonya'da birçok ülkede bunu görebiliyoruz.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Denizin ortasına yapıyorlar. Fay hattının üstüne bile yapıyorlar aslında ama yani burada gerçekten o teknolojik bilgiye Türkiye aslında sahip ama bu yatırımları yapacak altyapıyı oluşturmak lazım.
Kesinlikle artık